Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde poğaça tarifimiz var sevgili takipçilerim. Şimdi malzemelerimiz: 1 su bardağı suyumuz var, 1 su bardağı sütümüz var, 1 çay bardağı sıvı yağımız var, 1 tane mayamız var, 1 yemek kaşığı şekerimiz var, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var, 1 tane de yumurtanın akı var sevgili takipçilerim. Burada da 5 bardak unumuz var. Bakalım kaç bardak unumuz yetecek. Ben bunların hepsini videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütümüzü, suyumuzu ılık boşaltalım. Şimdi mayamızı da boşaltıyorum. Güzelce bir çırpalım bunları. Şekerimizi de boşaltalım. Yumurtanın akı da var, onu da boşaltalım. Tuzumuzu şöyle alalım. Üzerinden, unumuzun üzerinden dökeceğim. Yağımızı da şöyle alalım. Bunları bir çırpalım. Ondan sonra yağımızı da koyalım. Şimdi yağımızı da boşaltıyorum. Şimdi unumuzu ekleyeceğim. Lütfen kontrollü ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Unumuzu da ekleyelim. Şimdi tuzumuzu da boşaltıyorum. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başladık. Güzel bir pürüzsüz hamur yoğurdum sevgili takipçilerim. Kıvamı da hafif ele yapışan, yani fazla değil, hafif. Çok da güzel bir muhteşem hamur oldu. Hiç şey yok bunun, pürüzsüz. Güzel. O kadar güzel yoğurdum ki hiç elime bile yapışmıyor sevgili takipçilerim. Çok güzel bir hamur yoğurdum. Şimdi üzerini örteceğim. Yarım saat dinlenmeye bırakacağım, mayalanmaya sevgili takipçiler.
Hamurumuz çok güzel kabardı sevgili takipçilerim. Yarım saatin arkasından. Şimdi yapmaya başlayacağım. Şöyle alalım. Bezimizi de şöyle koyalım. Şimdi azıcık un serelim masamızın üzerine. Bir de havasını alalım. Çok güzel bir pürüzsüz hamurumuz olmuş.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Hem de nasıl özel hamur olmuş vallahi. Çok güzel bir hamur olmuş. Şöyle tasımızı da koyalım. Keselim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kartımızla keselim. Küçük küçük bezeler kesiyorum. Bakalım kaç tane bezemiz olacak bu ölçüde. Daha
Tatlı.
şimdi tepsimize un serelim.
Ne Madrid?
Bezelerimizi alalım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bezelerimizi alalım.
Maç bitti. Real Madrid 1, Atletico Madrid 0.
Şimdi sevgili takipçilerim, bezelerimi aldım. Şimdi merdanayla açmaya başlayacağım. Yani fazla durdurmayacağım ben bunu. Vaktim yok. Hemen yapacağım. Yani tepside durdurmayacağım. Sizin vaktiniz var ise bir 5 dakika kadar durdurursunuz. Yoksa da yaparsınız siz de. Şimdi başlıyorum yapmaya.
Bir güzel hareket. Bir pas.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Harika yakışan. 10 numara oyuncu.
Şimdi açalım bezelerimizi.
Kafa ve gol. Muhteşem. Şimdi Roberto. Bir pas dışarı. İnanılmaz bir pas. Hadi. Güzel hareket. Şimdi bir pas. Bir pas daha. Çok hızlı.
Şimdi bunu kenara alacağım.
Şimdi
Bundan sonra diğerlerini açacağım. Aynı böyle açacağım onları da.
son anda savunma.
Şöyle bir kenara alalım.
Ve bir pas. 10 numara oyuncu.
Bunu da açalım.
Beş.
Mutfağımız soğudu sevgili takipçilerim. Sobalı odaya geldim. Burada yapıyorum. Çünkü biraz rahatsızım. Ben soğukta yapamıyorum. Göstermeyi orada gösterdim.
Çok hızlı.
Bunu da böyle kenara alalım. Aynı öbürlerini de böyle açacağım sevgili takipçilerim. Birkaç tane açayım, ondan sonra görüşürüz. Şöyle bir şuralarına yağ sürüyorum yapışmasın. Buna da sürelim. Azıcık sürüyorum, yani fazla değil. Şöyle şimdi katlıyorum sevgili takipçilerim. Şu aparatla kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Aparatımızla keselim. Şöyle düz olsun buraları. Bu aparat kesmiyor ya. Bunu Allah yok ya.
Ne?
Değiştim sevgili takipçilerim. Bu kesmiyor. Kör olmuş mu ne olmuşsa kesmiyor. Uf. Şimdi açtım sevgili takipçilerim. Şöyle bir büküyorum. Şöyle. Şöyle altına da aldırıyorum. Tepsimizin içerisine koydum sevgili takipçilerim. Bunu da öyle yapalım. Buradan eğletiyorum. Buradan hepsini kesiyorum. Şöyle de açıyorum. İşte böyle sevgili takipçilerim açıyorum. Şimdi şöyle büküyorum. Fazla da bükmüyorum. Şöyle büküyorum. Bunu da bunun altına alıyorum. Bunu da yapayım, göstereyim.
Bunu da aynı onun gibi yapıyorum. Bunu da açıyorum. Buralarına yağ sürdüm ki açılsın, yoksa açılmıyor sevgili takipçilerim. Bunu da böyle yapalım. Böyle uzatalım. Bunu da alıyorum. Şimdi diğerlerini de aynı onun gibi açacağım. Şimdi bunu da yağlıyorum sevgili takipçilerim. Yaptım, bitirdim. Azıcık azıcık vuruyorum, fazla değil. Şöyle bunu da katlıyorum. Her tarafı güzel olsun. Evde yaptığım için biraz hamurumuz zaten yumuşadı. İyice ev sıcağı olduğu için iyice hamurumuz gevşiyor sevgili takipçilerim. Yine bunu da açıyorum böyle. Açıyorum. Şimdi bunu da şöyle hafiften kıvırıyorum, yani fazla değil, hafiften şöyle yapıyorum. Şimdi 15 dakika tepsi mayası yapacağım. Yumurtasını sürerken görüşürüz. Şimdi 15 dakikanın arkasından yumurtasını süreceğim. Çok da güzel kabarmışlar sevgili takipçilerim. Yumurtanın içine de yarım çay kaşığı pekmez kattım sevgili takipçilerim. Şimdi yumurtasını sürüyorum. Şöyle havasını söndürmeden sürelim. Havası sönerse eğer güzel kabarmaz. Kuru olur. Allah şükür olsun.
Önceden ısıtılmış fırınımıza vereceğim. Çok da güzel oldu sevgili takipçilerim. Şimdi fırına vereceğim. Piştikten sonra da görüşürüz. Sevgili takipçilerim, poğaçalarımız pişti. Biraz sıcağı geçsin, ondan sonra görüşürüz sizinle. Sevgili takipçilerim, poğaçalarımız servise hazırdır. İsterseniz bugün birini kıralım sevgili takipçilerim. Altları da çok muhteşem olmuştur. Çok güzel olmuştur sevgili takipçilerim. Şöyle birini bir kıralım. Ohohoho. Çok da sıcak. Nerede sıcak idi ya, soğumamış da. Çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Poğaçamız servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun. Yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Çok muhteşem bir poğaça oldu. Hadi hayırlı günleriniz olsun. Başka videolarda görüşmek üzere sevgili takipçilerim.